Merhaba canlar, dostlar, arkadaşlar. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar. iki Ocak iki bin yirmi altı günlerden Cuma, iki bin yeni yılımızın ilk videosu efendim. Neredeyiz? Türkiye'nin, dünyanın ve Avrupa'nın kalbi olan en güzel ilimiz olan otuz dört İstanbul ilimizdeyiz efendim. İstanbul ilimizin de tam göbeği olan, merkezi olan Beyoğlu ilçesindeki Taksim Meydanı'ndayız efendim. Türkiye, Türk milletinin ve bütün dünya insanların en çok görmek istediği, en çok geldiği özel yerdeyiz efendim. Burasında karşımızda Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün ve silah arkadaşların çok özel anıtı var efendim. Herkesin mutlaka görmek istediği özel anıtlardan biri efendim. Karşımızda Atatürk Kültür Merkezi var efendim. on dokuzuncu yüzyıldan kalma. Burası da Taksim Meydan efendim. Türk milletin ve tüm dünya insanlarımızın en çok geldiği ve dolaştığı, bol bol resim çekildiği özel yerlerden biri arkadaşlar. Görüyorsun burada dostlarımız var, kankalarımız var, hayvanlarımız var, insanlarımız var. Yerli ve yabancı turistlerimiz var arkadaşlar. Herkes yeni yılın tadını çıkarıyor. Böyle güzelce karşımızda da çok özel bir camimiz var. Önünde de şelalemiz var arkadaşlar. Arkadaşlar Taksim'in, Beyoğlu ilçemizin ve kışın simgesi olan kestane var. Murat ustamız var efendim. Güzelce özel lezzetlerle kestane ve pışırı pişiriyor. Sizleri özel lezzet ve özel tatlar için bekliyor. Herkese afiyetler olsun. Arkadaşlar Beyoğlu'nun simgesi olan tramvaylarımız efendim. Beyoğlu'nun, ilçemizin ve Taksim'in simgesi. Karşımızda da Türkiye Cumhuriyetimiz yüz bir yılımız kutlu olsun arkadaşlar. İlaveten de Cumhuriyet Müzemiz var. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çalışana, emeğe geçen tüm sanatçılarımıza teşekkür ederiz. Arkadaşlar ilçemizde Taksim Meydanı'nda çok özel bir müzemiz var. Türkiye Cumhuriyeti Müzesi efendim.
Salı, pazartesi günü hariç her gün saat ondan akşam altıya kadar açık. Öğrencilere ve öğretmenlere yüzde yetmiş beş indirimli. Engellilere tamamen ücretsiz. Tam bilet üzerinden beş katta turistlere efendim. Gerçekten çok ilaveten hem Türkçe açıklaması var hem İngilizce açıklaması var. Bu müzeye geldiği zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin nereden çıktığını, nereden nereye geldiğini göreceksiniz. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çalışan, emeğe geçen teşekkür. İlaveten tüm e, müzenin içindeki tarihi resimlerde hem Türkçe açıklaması var hem İngilizce açıklaması, bir de görme engelliler için kabartma yazı. Bundan dolayı da ayrıca teşekkür ederiz. Arkadaşlar, Beyoğlu ilçemizdeki tarihi caddemiz olan İstiklal Caddesi dünyanın ve Türkiye'nin en önemli caddelerden biri efendim. İnsanların en çok görmek istediği, en çok yürümek istediği özel yerlerden biri. Burası yedi yirmi dört saat, üç yüz altmış beş gün, yaş, kış, sonbahar, ilaveten ilkbaharda devamlı, canlı, kalabalık, heyecanlı olan çok özel caddelerden, özel ilçelerden biri efendim. Bununla beraber herkesi bu zevki tatmak için ayrıca Beyoğlu ilçemizdeki Taksim Meydanı, ilaveten İstiklal Caddesi'ni bekliyoruz. Herkese iyi gezmeler, iyi tatiller. Arkadaşlar, İstiklal Caddesi'nde ilaveten Beyoğlu ilçesindeki evlerimiz yaklaşık on beşinci, on altıncı, on yedinci yüzyıldan kalma tarihi binalar, tarihi apartmanlar ve işhanları var efendim. Gerçekten burası tarihinin en güzel oldukları özel yerlerden biri efendim, İstiklal Caddesi. Arkadaşlar, on yedinci yüzyıldan kalma meşhur İstiklal Caddemizin en güzel anı olan Rumeli An. Arkadaşlar, on yedinci yüzyıldan kalma. Arkadaşlar, İstiklal Caddemizin en tarihi camisi on beşinci yüzyıldan kalma Hüseyin Ağa Camisi arkadaşlar. Arkadaşlar, İstiklal Caddesi'nde çok özel bir caddedeyiz. Sadri Alışık Caddesi. Bir de burada çok özel bir yer var. Burada da Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletin ve Türkiye'nin yöresel, geleneksel e, elbiseleri var, giysileri var. Burada Salih ustamız var arkadaşlar. Gerçekten el yapımı çok özel. Arkadaşlar, Salih ustamız sabah on, akşam on kaliteli ürünleriyle ilaveten güler hizmetiyle size hizmet verecek. Herkese ailece bekliyoruz efendim.
Arkadaşlar İstanbul Sinema Müzesi Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait olan bir yer. Atlas Pasajı'nda efendim, İstiklal Caddesi'nde. Pazartesi günü hariç sabah on birden akşam yediye kadar açık. Öğrencilere yaklaşık yüzde otuz, yüzde elli indirimli. İlaveten engelli tamamen ücretsiz efendim. İlaveten sergiler var, ilaveten sinema var arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar dünyaca meşhur tarihi Galatasaray Hamamı. on dördüncü yüzyıldan kalma. İlaveten sağ tarafımızda da Galatasaray Lisesi var efendim. bin dört yüz seksen bir. Tarihi Galatasaray Hamamımız sabah dokuzdan akşam dokuza kadar yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün kadın ve erkek olarak hizmet veriyor efendim. Herkese saatler olsun. Arkadaşlar bu tarihi binamız Türkiye Cumhuriyeti Vefa Lisesi'nin kültür evi efendim. Tarihi bina efendim. Arkadaşlar dünyaca meşhur olan Çiçek Pasajımız on sekizinci yüzyılda kalma tarihi binamız efendim. Arkadaşlar İstiklal Caddesi'mizden tünele giderken çok özel tarihi bir binamız var. on sekizinci yüzyıldan kalma Narmanlı An arkadaşlar. İçeride çok özel, e, heykeller var, anıtlar var, çok özel müzeler var. Saat gece yirmi dörde kadar açık, çok özel sürprizler, özel lezzetler, özel tatlar var arkadaşlar. Arkadaşlar dünyanın en eski tüneli efendim, on sekizinci yüzyıldan kalma. Bunun yanında Türkiye Cumhuriyeti İ E T T kurumumuz yüz elli dört yaşında arkadaşlar. Tünelimizin sol tarafında tarihi resimlerimiz var. Görselseniz burada çok özel etkinlikler oluyor arkadaşlar. Çok özel bir yer. Dünyanın en eski tüneli arkadaşlar. Tünelin girişinde tünelimizin tarihçesi anlatıyor. Hem sol tarafta Türkçe, sağ tarafta yabancı olan İngilizce efendim. Bu güzel hizmetinden dolayı Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne, ilaveten İ E T T kurumuna teşekkür ederiz.
Arkadaşlar dünyaca meşhur olan organik, tamamen doğal meyve suyunun meyvesini içmek istiyorsanız mutlaka İstiklal Caddesi'ndeki tünel mevkindeki Galip Dede Caddesi'ne mutlaka gelin. Burada Barış Beyefendi ustamız size yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün hizmet edecekler efendim. Bu lezzeti içenler kesinlikle hastalanmıyor. Tamamen vitamin deposu. Barış Beyefendi yedi yirmi dört saat burada güler yüz nezaketine, kaliteli ürünleri ve organik meyvelere ve meyve suyuna teşekkür ederiz. Ona hayırlı işler diliyoruz. Arkadaşlar burası da çok özel. Sahillerin ve şiirlerin yolu efendim. Akşamda çok güzel ışıklandırmayla şiirler yazılıyor. İlaveten ne diyor burada? Beyoğlu hepimizin efendim. Bu yolun devamı Eminönü'ne gidiyor efendim. Ee, Karaköy'e gidiyor. Çok orada da çok özel etkinlikler var. İlaveten bu yolun devamında sağlı sollu çok özel sanat galerileri var, sanat yerleri var. Yine Beyoğlu ilçemizin İstiklal Caddesi'nin çok özel bir müzesi var efendim. Yine Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı Galata Mevlevi Hanesi Müzesi efendim. Tarih müzemiz sabah dokuzdan akşam altı buçuğa kadar açık arkadaşlar. Arkadaşlar otuz dört İstanbul'un Beyoğlu ilçesindeki İstiklal Caddesi'ndeki tüneldeki on dördüncü yüzyılda kalma tarihi Galata Kulesi'ni görmediyseniz Türkiye'de ve dünyada yaşıyorum demeyin sakın. En kısa zamanda ailece herkesi Galata Kulesi'ne bekliyoruz. Arkadaşlar Beyoğlu ilçemizi yedi yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün gezebileceğin çok özel yerlerden biri. Ama bunun yanında yirmi dört saat yetmeyecek çok özel yerlerden biri. Bunun yanında sizi ailece defalarca Beyoğlu ilçesini görmek için bekliyoruz.
Ve bu videonun dışında çok özel göreceğin çok özel yerler var. Çok özel sürprizli yerler, yerler var. İlaveten bugüne kadar gösterdiğiniz ilginize, alakanıza sonsuz teşekkür ederiz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğendir yapmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kırmızı Elma sıfır beş kanalımızdan herkese sevgiler, saygılar, herkese iyi tatiller, afiyetler olsun ve kolay gelsin. Beyoğlu ilçemizden.